Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte roketimi tanıtacağım. Tabii roketim böyle. Şöyle işte roketim böyle. Ben kendim tamamen yaptım. Yaratıcı modda. Sınırlı yaratıcılık tabii modunu da yapsın. Burada K yazıyor benim ismimin başlangıcı. İşte burada Planeswalker var. Burada da Planeswalker var. Bunu girelim. Bakın burada gerçekçi olması için bariyer ekliyorum. Bakın böyle. Buraları da bariyer ekledim. Çünkü bloklar fazladan yapışmasın diye. Böyle. Şuralara da bariyer koyuyorum sizin için. Siz like ve abone olmanız için. Abone de olmayarak olmalısınız. Bu kadar önem değer veriyoruz. Birazcık bulanık biliyorum. Ayarım zorlanıyor. Aa, çık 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 çık. Heh. Devamını kendim yaptım. Şimdi hata var mı? Gelin sizlerle birlikte bakalım. Mesela burada bir tane hata var. Arkadaşlar. Yine düzelttik. Tamam. Buradan geliyoruz böyle arkadaşlar işte. Buradan çıkıyoruz. Niye öyle oldu? Da oğlum benim kayganlık işte seviyesi. Buradan çıkıyoruz şöyle. Hop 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 hop. Buradan çıktıktan sonra işte arkadaşlar böyle roket manzarası var. Şurada havaya çıkalım bir bakalım, bir görünmez bariyer. Şöyle böyle işte şu bir şeyler. Bir şey ekleyelim oraya. Bundan ekleyelim. Şunu kopyalayalım. Hop. Hayır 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 arkadaşlar bakın. Bakın. Emek boşuna. Evet, onun altında sistem vardı. Yanlışlıkla patlattım. Kamp ateşi vardı orada işte gerçekçi olsun diye. Boşluk bırakmıştım. Bir blok, iki blok patlattım. Bir tane buraya patlatmıştım. İkinci de buraya patlattım. Başka ne yapayım? Ne yapayım yorumlara yazın. Sonra onu patlatayım. Valla eğer Bu video 10 like gelmez ya. Bu video bir like gelirse bak ben kendi like'ımı atmayacağım. Bakın bariyer bloklar burada var. Bunları kaldıramam. Şuraya yaparım o zaman. İşte arkadaşlar bu tam tamına bir like gelmesi gerekiyor öbür TNT videom için. Ama siz de yorumlara yazmanız gerek. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Birazcık kısa olduğunu biliyorum, evet. Mecburdum yani, yanlışlıkla patlattım, olamaz mı? Daha çok bir şeyler yapmayı düşünmüştüm. Bu aynen köyü patlatmıştım. Şuradaki yarısını görebiliyorsunuz bakın. Burayı patlatmıştım. Sonra burayın yarısını bir yere patlatmıştım yakarak bayağı. Oyunum çöküyordu. Buraya da roket yaptım, çökmedi. Ama daha çok buraya TNT harcadım. Oraya az harcadım. Niyeyse oyunum çökecekmiş gibi oldu. Çok saçma. Evet. Minecraft serisi işte bir like ve bir yorum gerekiyor. Ne yapayım başka ve onu patlatacağım çakmakla. Yanlışlıkla bununla patlattım. Neyse şunları şöyle at kalsın dışarıya. Sizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorsanız siz de seviyorsunuz değil mi? <laughs> Ve bye bye.